Merhaba arkadaşlar, yirmi sekiz Mayıs Cumartesi günü İngiltere yarışlarıyla ilgili değerlendirmelerimi paylaşacağım. İngiltere Chelmsford City'de yedi koşulu bir program var. Tüm yarışlar sentetik pistte koşulacak. İlk yarış hariç diğerleri hep kısa mesafeli sürat koşuları. Yedili plasenin ilk ayağındaki koşu ise üç bin iki yüz metre, çok uzun bir yarış ve aprantilere ait bir yarış. Atların performanslarına baktığımızda çok da farklı değiller. Bir numara Zuckerberg defalarca engelli yarışlarda koştu. Çok uzun mesafeli dört bin, dört bin beş yüz metre gibi uzun mesafelerde koşmuş bir safkan. Hayatının ilk koşusunda kazanmıştı. Ondan sonra normal koşularda kazanmadı bir de ama e, engelli yarışları gayet iyi e, tabelaları var. İki numara baktığımızda son yarışını ölçü almamak lazım. E, kötü koştu, sekizinci oldu ama ondan önce iki dört bir e, iyi bir performansa sahip. üç numara keza e, hep aynı aprantiyle uzun zamandır koşuyor ve son iki yarışı özellikle çok iyi. Yani diğerleri de çok farklı değil. Biraz daha e, birinci ile arasında fazla fark yedi diğer safkanlar dört, beş ve altı. Aprantilere baktığımızda ise burada erken bahislerde üç numara önde. E, aprantilere baktığımızda üç numara en kötü apranti, yani şu ana kadar yirmi altı kez at bindi. E, sadece e, bir defa yarış kazandı. E, diğerleri e, oldukça iyi. yüzde onlarda sekizde on bir aralarında kazanma oranları var ve e, kırk elli yarış, hatta seksen doksan yarış kazanan aprantiler var burada. Ben iki at arasında geçmesini bekliyorum yarışın. bir numara ve iki numaralı atların arasında geçmesini bekliyorum e, ilk koşunun. Chelmsford City'de altılı ganyan ikinci koşuyla saat on yedide başlıyor ve bugün e, nispeten yüksek ikramiyeli yarışlar var Chelmsford City'de. E, ama e, Haydak'ta e, daha çok e, yüksek, daha yüksek ikramiyeli e, grup yarışlar ve listed yarışlar var. Ve e, büyük jokeyler, e, İngiltere'nin e, baş jokeyleri de e, genelde hepsi Haydak'ta bugün. Dediğim gibi orada grup yarışlar var. E, Altılı Ganyan'ın ilk ayağında altı at yarışa kayıtlı ve altısı da e, koşu koştu. bir numara ve iki numara e, birer yarış kazandı. iki numara ilk yarışını kazandı. E, koştuğu koşulara bakacak olursak bir numaralı Brave Emperor iki seferde çim pistte klas beş yarış e, koştu ki burası bir klas üç yarış, daha üst grup. E, kazandığı yarışı da bin metrede elli dokuz yetmiş dokuz yaparak kazandı. iki numaralı e, Centre Court e, yine ilk e, koştuğu koşuyu kazandı. Newmarket'ta Klas beş bin iki yüz metre çim pistte yetmiş üç yetmiş bir yaparak kazandı. dört numaraya baktığımızda da Exertive e, Klas dört koştu. Yani rakiplerine göre daha üst koşuyu da koştu ama on atta dokuzuncu oldu. E, yine de e, bugün için e, rakiplerine bakacak olursak Ganyan'ı e, sekiz on lira civarında şu anda. Yani e, rakipleri yarış kazanmasına rağmen sekiz on lira Ganyan çok fazla değil. Yani burada sürpriz yapabilir. Ben e, üç tayı yazmanızı önereceğim. İlki iki numaralı Centre Court, sonra bir numara ve e, dört numarayı da yazmanızı öneriyorum. Marco Grani biniyor ki e, sürprizleri sever. Önceliğim iki numara. Tek de olabilir. Çok fazla tutuyorum. Sonra bir ve e, dört diyorum ilk ayak için arkadaşlar. İngiltere'de altılı Ganyan'ın ikinci ayağı maiden bir koşu. İki yaşlı İngiliz tayları bin metrede maiden'dan çıkmak için koşacaklar ve dişi taylar yarışa kayıtlı. dört numara Mersa yarışta koşmayacak, çıkartıldı. Zaten son yarışını kazanmış bir tay. Dolayısıyla burası da maiden yarış. Yarıştan çıkarıldı. Burada iki numaralı Beautiful Isling günün büyük favorilerinden, bir kere koşup ikincilik yaptı. Sandown'da bin metre çimde klas dört koşuda, ki burası bir klas iki koşu, altmış bir seksen beş yaparak fotoda kaybetti. Ki şu anda erken bahislerde Ganyan'ın bir buçuk lira civarında, hatta daha düşük. Belki de yarış sırasında daha da düşecek. Büyük favori, ben de yarışı kazanacağını düşünüyorum. Tek diyorum iki numaralı Beautiful Isling için. Diğer koşmuş rakipleri altı ve yedi numara. yedi numara klas üç koşu koştu ama yine de çok, yani dört hatta üçüncü oldu ve çok uzak farkla üçüncü oldu. Dolayısıyla kötü performans sergiledi altı ve yedi. E, rakip e, olo, rakiplerim beş numara ve bir numara olacaktır. E, iki numaranın koşmamış safkanlar. Ama iki numara yarışı kazanacağını düşünüyorum. Tek diyorum arkadaşlar.
Dördüncü koşu bin iki yüz metre mesafede handikap bir koşu. bir numara ile beş numara ekürü olarak yarışa katılıyor ve oldukça zor bir koşu. E, son ayakta da benim e, bir tekim var. Dolayısıyla burada ve diğer e, beşinci ve dördüncü ayaklarda biraz fazla at yazdım. E, sürpriz olabilir buralarda. Özellikle burada bir numaralı Tiger e, Cross e, iki yüz yirmi dokuz gündür e, koşmuyor. Geçen yıl e, Klas iki koşularda koşup başarılı oldu ki bu yılda yeni formasıyla e, yarışa katılıyor. Sonra iki numaralı e, Pop Master'a baktığımızda e, kumda çok başarılı olduğunu görüyoruz. Hayatının ilk iki yarışını kumda kazandı. Sonra da üçüncülük yaptı. Bir daha da kum koşmadı. E, bugün kum piste çıkacak. Dolayısıyla o da şanslı bir safkan. Bir numaranın ekürüsü Dubai Station'da kumda bir kere koşup kazanmış bir safkan. altı numaralı If You Dare kumda şahane bir performansı var. Hiç tabeladan düşmedi. Kazandığı yarışlar hariç kumda bütün yarışlarında tabelanın içinde bitirdi. Yani kumu çok seven bir safkan. on numaralı Aramis Grey de son yarışını altmış iki buçuk kiloyla kazandı. Bugün elli dört buçuk kiloyla büyük bir avantaja sahip. Ben buradaki sıralamam iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve on olacak arkadaşlar. Yani sadece sekiz ve dokuzu yazmamış oldum. Onların da aslında binicileri çok iyi. Onları da e, yazıp hepsi diyelim ve rahat seyredelim burayı arkadaşlar. Beşinci koşu bin dört yüz metre mesafede koşulacak. Burada da e, dört at değerlendirmemi aldım. İlki altmış bir buçuk kilo da olsa bir numaralı e, Moba Shire olacak. Sonra dokuz numaralı Blue Flame. Sonra yedi numaralı e, Purti Vega, Lope de Vega temsilcisi. E, yarışları çok iyi. E, Totos'una da baktığımızda son altı yarışının ikisini kazandı. İkisinde üçüncülük ve dört ve beşincilik yaptı. Son olarak da e, Godolphin'in safkanı iki numaralı e, Tomah'ı da e, yazmanızı öneriyorum. Bu sene bir kere koştu ve altmış dört buçuk kiloyla koştu. Yani yarış gösterildi mecburen. E, dolayısıyla bugün yazmadan geçmeyin derim. Sıralamam bir, dokuz, yedi ve iki beşinci koşuda.
Altıncı koşuda bin dört yüz metre mesafede handikap bir koşu. Burada e, çıkan bir at var. iki numaralı e, Dani e, koşmayacak. Şu anda e, kesin çıkan atlar. Altıncı koşuda iki numara. E, burada üç atın e, arasında geçmesini bekliyorum yarışın. Önceliğim on bir numaralı e, Mona değil olacak. Dark Angel'ın sekiz yaşındaki yavrusu benim favorim. Sonra dokuz numaralı e, Nigbay. E, o da sekiz yaşında e, ve yarışlarının büyük çoğunluğunu İrlanda'da koştu. Daha yüksek ikramiyeli yarışlarda koştu. E, bugün için buranın sürprizini yapabilir. Son olarak da e, atı çok iyi tanıyan Charlie Bennett'la e, altı numaralı Doors Toy Boy demek istiyorum. E, aslında çok zor, birbirlerine çok yakın safkanlar. E, siz tuttuğunuzu yazın derim her zamanki gibi. Sıralamam benim on bir, dokuz ve altı. İngiltere Chelmsford City'de e, altılı ganyan son ayağı on dokuz elli beşte koşacak. Burada da koşmayan bir at var şu anda kesin çıkan üç numaralı at e, koşmayacak. E, bin metre mesafede handikap bir koşu son ayak. Burada tek olarak önereceğim e, safkan bir numaralı Brazen Akoya olacak. Ki e, altmış iki buçuk kilo e, olsa da son yarışı zaten altmış kilo ile koştu. E, yakın ara altıncılık yaptı. Bir önceki yarışında da e, altmış iki buçuk kiloyla koştu. Yine e, fotoda kaybetmişti, ikincilik yapmıştı. Rakiplerine göre daha iyi dereceler yaptı. E, koştuğu koşularda bin metre olsun, bin iki yüz metre olsun iyi dereceler e, var. Dolayısıyla e, rakiplerini geçmesini bekliyorum. E, tek diyorum bir numaralı Brezin Akoya için. Yanına at yazmak isterseniz dokuz numaralı Miss Belladonna, Donna, sonra sekiz numaralı Miss Shirley e, ve dört numaralı e, Surla Lun önereceğim safkanlar olur. E, ama bir numaranın yarışı kazanmasını bekliyorum ve şablonumda da tek olacak arkadaşlar. E, bir sonraki kaydımda görüşmek üzere. Bahtınız açık olsun.